Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. O video gibi oldu. <laughs> Ben Zeynep Monkuş, yeni gelenler için 10 yaşıma giriyorum. Dur ilk başta şöyle söyleyeyim. Kanalıma abone olmayı ve like atıp bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın. Baba.
Herkese merhaba. Evet, Zeynep'in doğum günü. Zeynep'in doğum günü bugün. 10 yaşına basıyor. Nice sağlıklı, huzurlu, mutlu günlere diyorum kızım. Öpüyorum seni. Bugün Zeynep'in mutlu gününde yanında olalım dedik. Bir pasta keselim. Benay diye bir arkadaşı da geldi, sınıf arkadaşı.
Sınıf arkadaşım.
Beraberce pastamızı Zeynep üfleyecek. Ondan sonra
Ondan sonra cuma.
yiyeceğiz pastayı.
Yiyeceğiz pastayı. Ne yapacağız baba?
Evet.
Yok, üfleyecekseniz ben mutfağa geri götüreceğim.
Annemi de çekebilirsin. Ha, istersen.
Ben arkalarda simli çikolata komple simli ben ay.
Nazar değmesin.
Ha, unuttum.
Evet, ne yapıyoruz?
Yapıyoruz.
Zeynep'im, doğum günü kutlu olsun. İyi ki varsın.
Teşekkür ediyorum. Gülüm.
Seninle gurur duyuyorum bir tanem.
Doğum günün kutlu olsun. Teşekkür ederim. Yakmadım ben.
Hayat kaynağım benim. İyi ki varsın.
Evet. Çakmak nerede?
Çakmak nerede?
Orada olmuyor. Çünkü yanmadı. Ha.
Ne atalım mı?
Onu sor hayatım.
Ne zaman?
Mumları üflesin sonra.
Tamam.
<laughs> Tabak kenarında. Direkt içeceğim.
Evet.
Evet. Dileğini tut.
Ama bu çok simli gözüküyor yukarıda.
1, 2, 3. Üfle bakalım.
Dur bekle. <laughs> Bir dakika. Tamam.
1, 2, 3. Üfle. İyi ki doğdun Zeynep, iyi ki doğdun Zeynep, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zeynep.
Ya baba ya. Bu sökülmüştü.
Happy baby Zeynep.
Ya baba öyle söylenmiyor.
Diğerini de yak.
Evet, diğerlerini de yakalım. Evet, yakıyoruz.
Dikkat et.
Şimdi bunun gazı bitti herhalde. Şansa bak.
Bu olmuyor, yakıyorum.
Uçtan yakacaksın hayatım.
Ha?
Ucundan yakacaksın.
Olmuyor ki.
Baba gazı bitti, gazı bitti, bırak.
Dur.
Olmaz ki.
Happy baby Zeynep.
Hep bunlardan korkuyorum. Üstüme gelecek diye.
Yok, bunda bir sorun var. Nemli. Neyse birini yaktık.
Neyse. Bir tane yeterli.
<laughs>
Hayatım kazana gelirse yakar.
Bırak bırak. Baba boş ver ya, bir tanesi zaten. Bırak.
Gözünüzü kollayın.
Yok ağaca çıksaydın Zeynep.
Yanmadı ya. Yapacak bir şey yok.
Ay çikolata eriyor.
Oy, elim yandı. <laughs>
Bak çikolata eriyor.
Erimez ya Zeynep.
Yalancılar eriyor bak.
Oley! Alkış, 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 alkış.
Eridi. Koptu bak. Şunları alalım.
Mumları da al.
Ne yapıyorsun baba ya?
Ya oraya mum geldi ondan. Mumu mu yiyeceksin Zeynep?
Ben mi keseceğim?
<laughs> Ben keseceğim.
Hadi Zeynep kes.
Hadi kes bakalım.
Şunları al. Bunları nasıl alacağız?
Bir tanesini şöyle dipten al. Tut öyle. Dibine şey yap.
Dur.
Zeynep.
Rahat ol.
Olmuyor, olmuyor.
Bıçağı
Alıyorsun, tabağa koyuyorsun çikolata, üstteki çikolatayı önce.
dibine alıp dibine batır şöyle.
Hayır. Ha.
Çek yukarı doğru şimdi.
Kopuyor.
Çek babacığım.
Baba kopuyor, kopuyor. Ay. Ha, değmedi. Kamerada gözükmüyor ama. O sevdiğim model.
Evet.
Evet.
Yeni yaşın hayırlı olsun güzel kızım.
Yeni yaşın hayırlı olsun Zeynep.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bunu sana mı vereyim Zeynep?
Olur, sorun yok. Fark etmez.
Bismillahirrahmanirrahim. Erimiş mi, ne olmuş?
Benim işim.
Pasta güzelmiş ama değil mi?
Güzel.
Bol çikolatalı.
Bol çikolata tam sen. Dur.
Ye bakalım Zeynep çikolatalı pastandan.
Ben bekleyeceğim.
Elbet biz de yiyeceğiz bir gün.
O anne, o babama koyuyor bu büyük küçük porsiyonu. Babama koyuyor küçük porsiyon.
Evet, baban sevmediği için ben ona küçük bir porsiyon vereyim.
Evet, çikolatalı sevmediği için.
Sümeyye bana niye o kadar az koydun?
Anne beni de kopar.
Tamam.
Rejim yapıyorum diye mi? O çikolata.
Şunu da arkadaşına uzatır mısın kızım?
Anne az.
Ver arkadaşına.
Dur şurada bir parçası kalmış kızım. Hı.
Gelmiyor bana.
Al bebeğim. Hayatım. Zeynep bu çikolata şey sana vereyim bebeğim. Çileği.
Böl.
Sevmiyormuş.
Seviyor musun?
Uzat tabağını bebeğim. Hı. Annene de kopartalım.
Şunun üstündeki jeli çok seviyorum.
Mustafa Bey.
Ne?
Evet, annem sevmiyor ama çikolatalı.
Ne? Neden?
Sevmiyorsun değil mi anne? Yemeyeceksin. <laughs>
Ben de diyeyim. Gel.
Mustafa sen
Annemi çekebilirim az bir şey. Anne ye sen de.
Ama şimdi gelmez.
sarıp sarmalamışsın üşümesin diye. Anacığını.
Hı hı.
Anne.
Hı.
Afiyet olsun anne.
Sakın buna böyle bunu yemesin, tamam mı? Gözü kör oluyor. Tamam mı?
Bu da senin. Tamam.
Tamam.
Bu mu?
Bebeğim bu da senin.
Hayır, o ben onu istiyorum.
Bunu mu istiyorsun?
Evet.
Al tabii.
Tamam. Yandan sonra bir de şey yaparsın. İstiyorsan. Al bebeğim bu da senin.
Bir şey diyeceğim. Efe'ye de bir tane alabilir miyim kardeşim?
Alabilirsin.
Al.
Al kızım.
Teşekkür ederim.
Ne? İçecekleri koyalım.
İçecekleri koyalım. Bardaklar neredeydi?
İşte.
Evet. Rejimi bozduk Sümeyye.
Tüm doğum günlerinde hep çikolata alıyorsun. Çikolatalı pasta alıyorsunuz. Aşk olsun.
Ne yapalım? Zeynep istedi. Arkadaşı da çikolata seviyormuş. Aldık. Ben de çikolata seviyorum.
Ben karamelli beyazı seviyorum.
Beyaz çikolata benim midemi bulandırıyor ya. O pasta o şekli yiyince.
Hadi afiyet olsun.
Al.
<laughs>
Kutuyu göstermeyeceğim. Kutuyu. Kutusunu geçsin mi?
Yok. Dur. Arkadaşlar şu an elimizde görmüş olduğunuz tablet sevgili MyBest'in sahibi Aytekin amcamın ve babamın bana aldığı doğum günü hediyesi tabletim. Şu şekilde. Tabii bunu ben <laughs> büyük bir heyecanla açıp da şeyi yani <laughs> böyle bıraktığım için koruyucusuymuş bu.
Hayırlı olsun kızım. İyi günlerde kullan inşallah.
Teşekkür ederim. Dur, göstereyim. Şimdi sevgili Aytekin amcamı buradan büyük öpücükler gönderiyorum ve babamı da öpüyorum.
Canım kızım. Sen daha güzellerine layıksın. İnşallah daha iyi olacak.
Teşekkür ederim.
Sen de güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Uzun zamandır Zeynep'in istediği tableti <laughs> aldık. Bayağıdır istiyordu. <laughs>
Tabletin de hayırlı olsun Zeynep'im.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
İyi günlerde kullan.
Şu şekilde göstereyim.
Göster.
İnci tokaların da çok güzelmiş.
Ben bir link göstereceğim ben içine. Getir. Ben bir blink <laughs> olduğum için Blackpink'ten kızlar var. Hani ama
Işık yansıma yapıyor. Gözükmüyor güzel kızım.
ha
Hı hı.
böyle bu şekilde. Yeniden teşekkür ederim üçüncü defa. <laughs>
Evet.
Başta söylediğim gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atıp bildirim zilini etkileştirmeyi lütfen unutmayın ve beni sevdiklerinizle paylaşmayı da unutmayın. Beni çok sevindirmiş olursunuz. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi eksik olmasın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet.
Görüşmek üzere. Kim o? <laughs>
Doğum günün kutlu olsun. Kargoya verdim, çabucak geldi. Hızlı geldi.
Ne?
Bugün doğum günün diye.
Bir dakika, bir dakika, dur üstüne başlayayım.
Ne kadar güzel olmuşsun sen öyle.
Tablet.
Zeynep, sen ne yaptın böyle yüzüne?
Ablam doğum günü şey yaptı.
Ne zaman kim yaptı bu yüzüne ya?
Abla.
Bakayım hele.
Aytekin abin kılıf da aldı ona. Kılıfa koyacağım. Al bakalım.
İçeride.
Tamam, aç. Hayırlı olsun kızım. İyi günlerde kullan inşallah.
Versene Mustafa.
Bakalım beğenecek misin? Aç bakalım.
Bir dakika ben. Bu 25'inde geliyor dedin ya. Baba şey yapmadı.
25'inde dedim ama doğum günü olduğu için biraz hızlı geldi kargo. Hey. Bıçak vermen lazım.
Yok yok, açacağım.
Açabilir misin?
Açacağım. Abla gerek yok.
Bu hızla açar tabii.
Zeynep sevincini gösteremiyor değil mi? Niye öyle oluyor? Donuyor sanki değil mi? Başka birisi olsa çığlık atar değil mi sevinçten?
Abartılacak bir şey yok.
Yok mu?
Doğal olmaya çalışıyor.
Çünkü 2 senedir bunu bekliyor da.
Nerede? Açılmıyor yardım etsene.
Ver onu. Bıçağı versin alsın. Dur. Bıçak da versin.
Kılıfı ayrıyeten gittik şeyden, telefoncudan aldık artık. Yani. Aynısına baktık şeyde, internette 1,5 milyar falan diyorlar Sümeyye. Şeyde.
Bak bak bak. Bak. Aa, çok güzel.
Bunu niye çıkardın kızım?
Onu çıkarmam lazım ama nasıl şey yapacağım başka?
Zeynep o koruyucuydu.
Koruyucuydu o.
Koyucu muydu? E bunu nasıl çıkaracağım?
Yani bir şey olmasın diye. Ekranı falan kirlenecek şu an yani.
Kirlenir ki.
Koruyucu değil mi ya? Ben
Ha, bunu nasıl çıkaracağız?
Evet. Çıkarmayacaksın, kalsın. Keşke çıkarmasaydın onu ya. Leke falan olur öyle.
neyse.
Onu geri taksana baba.
Yürü, ben takamayız ki bunu.
Dur bekle, ver ver ver.
Nasıl takacağız?
Zeynep kamerasına dikkat etmen lazım. Kamera girişi.
Bak kamera girişi var burada. Şu kamera.
Çok yapışkan bir de.
Var mı kuş dedi, gidelim Migros'tan alalım dedi. Burada çarşıda varmış. Ve neyse onu sonra söyleriz.
Hani yarın Beray geliyor.
Bizim hiç
Kağıdı söküp taksaydın aslında keşke.
Zeynep bizim hiç dayımız amcamız olmadı biliyor musun?
Ya şunlar kalıyor ha.
Bekle halledeceğim.
Zaten amca yok.
Zeynep dedi şimdi havaya uçar dedi. Aytekin abi.
İşte bunun bilgisayar yapması lazım.
Nasıl
Böyle olur çekersen.
Ya boş ver ya.
Onu dur bir dakika dur.
Baba olmuyor olmuyor. Daha çok kirleniyor.
Dur şu köşesini şey yaptım ya.
Çıkar. Abla çıkar.
Onu şey yaparız. Telefoncuda yaptırırız canım.
Çıkar çıkar.
Aynen aynen. Daha elleme, kalsın o böyle.
Dur.
Hı?
Çıkarma onu, öyle kalsın, bilgisayarda yaptırırsınız.
Bir dakika.
Aç bakalım nereden açılıyor. Deneyin dedi. Şey olmazsa dedi şeye de ben alacağım dedi. Rüzgara da olmaz. Bir tane iki tane vardı. Hı? Beğendin mi kızım?
Bir dakika. Açmadım.
Bak bunu böyle yapıyorsun biliyorsun değil mi?
Ya. Tutuluyor.
Şöyle. Nasıl ya?
Zeynep duygularını alalım Zeynep.
25'inde gelecek dedim ya.
Ha bu şekilde bak.
Mutluyum.
Böyle koyuyorsun.
Aynen.
Tableti. Koy bakayım. Duruyor mu?
Açılmıyor.
Ters koyuyorsun tableti şu an.
Evet, bu şekilde. Burada da gerek yok takmana ya. Bir yere taksan yeterli. İstersen takarsın.
Ve yardım etsene, açılmıyor.
Ha? Basılı tutacaksın kızım.
Tuttum işte.
Şarjı.